Ne çekim arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Tamam konuş.
sizlerle birlikte bu cringe oyunu oynayacağız. İlk cringe video. Yani ilk cringe obi olabilir. Oğlum gülüşe bak. <laughs>
Bra. Yani niye böyle bir oyun oynuyorum sormayın yani. Normalde benim bir Forsaken benzeri oyunları oynamam lazım. Hop hop. E bir de arkadaşımın arkadaşı olan Taha diye bir kişi daha var, onu saymayacağız. Ana Silgi. Lan kayıp silgim bu. Oğlum kayıp silgimi oyuna eklemişler.
Çek hadi diyor. Neyi çekeceğiz oğlum?
Çekiyoruz yazacak da. Evet şu an
Çok iyi obi yapıyor. <laughs> Allah belanı.
<laughs> şey video olur ya böyle toksikler geliyor böyle bir anda herkes ölüyor. Adam sonra bir anda bir sinirleniyor böyle admin oluyor her bam şey yapıyor onlara mesela. Bu
Ay. Kanka en komiği neydi söyleyeyim mi?
Ay. Yine ana geride kaldı Taha atla.
<laughs> Bir şey deyince ölüyoruz. Hala nerede lan?
Lan bu da Taha şurada.
Hani?
Hadi mi gel mistik parkur hareketlerini izleyelim. Dünyanın en cringe öte. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyor oğlum işte? Oğlum niye telefon sesi?
Çok iyi bak. Bak. 67 67. <laughs> Dur be ha. Şu gerçek, bu gerçek.
Burada değil.
Ben şey yaptım. Red Dolby'deki gibi yaptım.
He. Şöyle bakabilirim.
Ha bu gerçek. Ya Talha akıllısına bak. Oğlum öyle niye ses geliyor?
Pat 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 pat.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Şeye, Gorilla 166 sesine benziyor.
Bra. Oğlum lan.
Tut şunun ucunu ödeşelim abi. Hatırladın mı onu?
Ay. Ay biz okulda mıyız yoksa böyle bir bataklıkta mıyız anlamadım.
Harbi oğlum biz
Kanalizasyonda mıyız? Okulda böyle bir şey yok sayılır.
okuldan tuvaletin şeyine mi girdik biz?
Bence şu an okulun tuvaleti bu. Benim okulun tuvaletlerine benziyor.
Kanka Bekun'a bak.
Yani benim eski Bra.
Bekun çok iyidir.
Benim eski okulun tuvaletleri.
Kanka neredesin? O Talha. Talha baba çok iyi.
Ay.
<laughs>
Bakıyorum da okulu özlemeye başladım. Gel gel. Geri. <laughs> Ya bir saat hareket edemiyorsun kardeş. <laughs> Ne yapıyorsun? Taha'nın mistik hareketleri bırs bir. Korka korka gelip. Ay şükür yaptı.
Sonunda yaptı.
Sol hayır, sağ hep sağ hayırlıdır diyorlar.
Allah.
Gel sağdan. Evet doğru sanıyorum.
Evet doğru. Ay.
Aynen buldum bak.
Talha'nın mistik zekası. <laughs>
Oğlum ne oluyor?
Tamam tamam. Bu hata olabilir.
Ne?
Bundan bir şey olmaz. Oha, Talha bile yapıyor lan bizden.
Yani yapabilseydi yapıyor.
Aa. <gasps>
Aga oradan niye atlıyorsun?
Mistik Viper.
Şuradan atlamasın.
Ha doğru ya.
Atlasın. <laughs> Hop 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 bam hop.
Kanka Talha çok iyi hobi yapıyor bu arada.
Bir yaşındaki şey misafir çocuğunun oynadığı maksimum Roblox oyunu.
Çok iyi oyun. Kanka Talha'yı da misafir çocuğu olarak adlandırıyor.
Bruh. Ay. Ama beklemeyeceğim ya, ben gidiyorum.
Bu Talha Bey'in yaptığı mistik hareketler. <laughs> Ne yapıyor?
Ben burada izleyeceğim.
Adam yapıyor.
Hadi yapsın ana. İntihar ediyorum.
Ha Talha Hanım sonunda yaptı. Onu Talha Hanım dedim.
Taha.
Dıt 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 dıt.
Biz okulda olduğumuzdan emin miyiz? Biz okulda olduğundan emin miyiz hakikaten bir yandan da? Okulun sınıfın ortasında niye böyle bir sınıf şey?
Salona döndü.
Neydi?
Spor salonu.
Aynen o. Niye okulun içerisinde şurada notlar var çünkü.
Kanka.
Ben hepsi gidiyor sandım, dümdüz koşuyor.
<laughs>
Aga süper bombin istemiyorum. Niye veriyor?
Burası. Bir de burası. İnşallah. Heh. Kanka Talha tam yapacaktı, öldü.
Daha hayır beklemeyeceğim artık, hayır.
Bekle, onun yanına gideceğim.
Oğlum ne oluyor lan? Bir tane oyun. Lan Fly Major şarkısı değil mi?
Arkadaşlar şu an chatte ne yazıyor görmek istemez. Kanki geliyor mu? Oğlum sinirim bozuldu, ben çıkacağım.
<laughs> Gel biz video çekmeye devam edelim. O çıkacak.
Okey.
Ay, kanka ama en komik yer buradan önceki bölümler.
Oğlum kalemin ucuna atladım, geri düştüm ama hayattayım.
Değil mi? Değil mi? Bence en komik Talha'nın ölme mistik sahneleri.
Ay. E bir de ben bir tane emote var bende, onu açacağım. Heh. Emote'yi yapmak tam zamanı.
Kanka ben enayiyim ya. Söyleyeyim mi? Çok komik ha.
Dünyanın en saçma oyunu.
Çok cringe.
Ultra hem de.
Ama gülme garantili.
Ve bu oyun ne zaman bitecek? Biz okulda mıyız cidden? Ben inanmıyorum çünkü okulda.
Kanka keşke 67 level olsaydı.
Tam 6 ekle oraya biz. Bir 6 saniye daha bekleriz biz. Bölüm başladı.
61 var.
Video başladığından beri bölüm geçtiğimize göre yani her bölümde bir saniye yok.
Ama şeydi ya. İkinci. Kanka komik neydi sence videodaki?
Ne?
Videodaki en komik şey neydi?
Hiç bilmiyorum ama şu Taha adlı arkadaşın yaptığı mistik şeyler. Ne oluyor oğlum?
Lan kilitli mi?
Lan!
Kanka dur, şurada olması gerekiyor.
Kilidi
Şurada olması gerekiyor.
net, bence ne oldu söyleyeyim. Net olarak Mert Kürtaş bu oyunu oynadı. Buradan da selamlar. Ha burada işte.
Biz akıllıyız.
Aa! Yok. O kilit.
Bu da açıldı yazıyor. Bu da açıldı yazıyor.
Güvenli bölge. Ben hiç inanmıyorum. Bak gördün mü işte. İşte. İnsanlar artık iyilikten daha... Oğlum ne oluyor? Makasın aksına atlıyor. <laughs> Öğretiyor böyle. Allah ben niye...
Kanka makas bizi kesmiyor ki. Biz makası kesiyoruz.
Doğru.
<laughs>
Ana! Oğlum şöyle atlıyorum git.
Kanka güvenli yerlerde durabiliyorsun.
Diyorum. Ama ben canım istemiyor. <laughs>
Şu anda tipin çok komik duruyor. Bir de şey böyle umursamamış gibi duruyorsun ya. Öleceksin lan şimdi.
Videoda oluyor ya böyle. Şey böyle. Ananın ne oluyor? Neye çarptım ben?
No, nasıl ölmedin lan o da?
Şey bir tane video var ya, bir tane video var yani böyle bir tane oğlum bir şey çarpmıyorum ki ben.
Değil mi?
Niye bir de şurada 31 yazıyor?
Kanka gördün mü? Gördün mü şey <clears throat> Allah belanızı ver. Şey gördün mü? Makasın içinden geçtin.
<laughs> Ya oğlum. Şey oluyor ya böyle bir tane çocuk var böyle. Çok kötü interneti var böyle fried chicken yazıyor, kapı açılıyor böyle tam gidecekken kapı kapanıyor. Adam diyor yeni bir şey bilgisayar veya telefon almasın diyor. Bir sinirli böyle bir ışınlanıyor, ona benzedim. Oğlum bu şarkı ne?
Oğlum kafeterya niye böyle?
Oğlum bizim kafeteryaya benziyor. Eskiden vardı bunlar. Okulun şimdi 10 tane bıçağın ne işi var onu söyleyeyim bakayım hadi.
Kanka biz bıçak bizi kesmiyor ki, biz bıçağı kesiyoruz.
Bra. Pizza. Om nom nom.
Oğlum o ne biçim hitbox?
Om, om.
Ya oğlum <laughs> Elliot'taki.
Oğlum neye çarptım lan ben?
Koş koş koş.
Ben şöyle atıyor. Ben şuradan geçtim. Oğlum ne oluyor? Her öldüğün sana lan bir şey bas.
Dakika geçmiş midir?
Ne?
15 dakika geçmiş midir?
10 dakika olmuş.
Ne?
10 dakika olmuş.
Ha tamam. 15 olunca bana söyle. İkinci partını çekeceğim.
Okey. Ne bitecek şimdi zaten oğlum.
Öğretmen mi? Tıt, kanka bomberen bambu bemberen bambu bemberen bambu bemborun tıdı bemberen bam bam bam.
Altıma sıçıyor. Aa, au. Yüksek ihtimal o iki fark.
Dur arkadan bir tane şarkı açacağım.
Oğlum dur lan, öleceğiz şimdi. Son o.
Çok uzun sürmedi.
Son oğlum lan iş var mı?
<laughs> Jobari.
Kaç aga kaç.
O neydi lan? Jobartçı mıydı?
He. İş formu.
I am Fire Jason.
Ki mom neyse biz for second
Oha kaç tane formu var?
Oğlum
<laughs> İş formunu verdik.
iş formu ne de? <laughs> Oğlum ben niye her öldüğüm reklam çıkıyor ya? RPG tüfek çıktı.
<laughs>
Oğlum her yerde reklam var lan. Öğretmen ol. <laughs> Her yerde. Troll, dükkan, evcil hayvanlar, evcil hayvanlar bir boka yaramıyor. Yarıyordur belki.
Ay.
<laughs> Anlık maksimum en iyi pet. Artı bir hız. Hız dedim. Hız demedim.
Artı 67 hız veriyor.
Son 6 şey aşama.
5 aşama kaldı. Oha, çok zor.
Aga bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bunun bir okul olduğundan emin miyiz? Ben pek inanmıyorum da. Bakayım kaç dakika? 12 dakika.
Ben de çok inanmıyorum. Hem öğretmen olup çocukları mı öldüreceğiz?
Evet.
Kanka burası cinayet okulu.
Ağları. Oğlum bak şuraya tutundum, şöyle sektim, şuradan geri düştüm. Oğlum yeter.
Kanka burası hiç okul değil bu arada ha. Burası var ya bak, bunlar ağaçla kaplanmış, buraya çöp tenekesiyle olsa daha iyi derim.
Bra. Aha.
Şu.
Dünyanın en temiz oyunlarındaki maksimum park, en zor parkur. Oğlum son bir tane şey kaldı lan.
Yeah.
Aa çok güzel dedim. Bok oğlum ne yapmışlar bunu? Oğlum bir şey diyeceğim.
Oha! Bunlar ne? Aa kanka radyo aklıma gelince
Bekle Hamza.
radyo aklıma geldi.
Git şimdi bir tane internetten şöyle sen Playad'ın şarkısını falan, ben buraya yazacağım. Kırmızı yol, yeşil. Ben yeşilciyim. Evet yeşil, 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 yeşil.
Ha.
Bence ne yaptı söyleyeyim mi bu oyun? Bak burası var ya. Alo.
Ha.
Burası var ya, bence ne yapmışlar söyleyeyim mi? Gör böyle şey toy
<laughs>
Ben gidiyorum.
Kanka, kanka yardım et.
Ben özgürlüğe gidiyorum.
Ben niye böyleyim?
Hamza beni takip etsene yeşil yoldan.
Dur bekle.
<laughs> Hop dur oyunu bug'a sokacağım.
Lan
Yeşil yolu al, bir de hızını 100 yap. Yeşil yol fark etmiyor işte.
yeşil yol nerede?
Kırmızı da olur.
Ha tamam, yeşil yol.
Kırmızı da olur, kırmızı da olur. Fark etmez. Hangi Tamam.
Sarı yolda adam.
Hangi rengi seviyorsan işte.
Kanka Sodi tak taka benzedim.
Gel. Gidiyoruz şimdi oyunu bug'a sokmaya. İnsanlara yardım edeceğiz şimdi. Patlatacağız hem de.
Kanka ben gelemiyorum, uçamıyorum ben.
Şey yeşil yola basılı tut. Yeşil şey.
Yeşil yola. Ha bak tamam.
Ya yeşil yol derken sarı yol fark etmiyor. Yol yaptım işte.
Uhu, uçuyorum. Kanka gel şeye gidelim.
Ben okula geri dönüyorum. Seni bekleyeceğim şurada. Oğlum biz ne tür yerlerden...
Neredesin?
Okulun üzerindeyim. Şuraya geldim.
<laughs> Ha tamam, gördüm seni.
Bu ne?
Neyse tamam, hemen alayım.
Oyunu baka sokabilir miyiz artık? Çok istiyorum.
Yeah, it's raining tacos. Geliyorum. Ben artık Soli tak takım. Beni hiç kimse yenemez.
It's raining tacos.
Yuhu.
Fall out of the sky.
Geliyorum. Ne oluyor?
Tacos. No need to ask why. Just
Bekle beni.
Tamam. Aşağı mı aşağı aşağı.
Gördün mü beni?
Sanırım evet. Bir dakika, Taha hala oyunda mı? Aynen.
Red Bull kim lan? Aa, bana vuruyor.
Hamza, Hamza neredesin? Yeşil yolda basamıyorum.
Nereye geliyor? Aa, aa, atladı.
Aa, düşüyor.
HG. HG. HG diyeceğiz.
HG.
Yeah.
Bak HG'yi bak. H kelimesini bir tane harfe sakın çevireyim diye bak. Çok kötü bir anlama geliyor.
Ne?
Şey, ilk harfini başka bir kelime.
Ha?
Ama şimdi dersem ban yeme olanımız da var.
Dur bekle.
Dersin lan sen.
En üstündeyim.
Ha, tamam geliyorum.
Dur be. 72 80 6 16 11 511 867.
Ama senin avatarın oldu lan. Bra.
YouTuber'cıyım.
Dur dur. Dur bir.
Neyse hadi video bu da bitsin.
Arkadaşlar böyle bence dur lan, videoyu kapatma hemen.
Hadi bay bay.
Umarım kapatmamışsın.
Kapattım. Ya 17 dakika sürmüş.
Video bu kadar. Diyecek.